Merhaba arkadaşlar, ben Fikoş. Mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün birlikte görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem bir tatlı yapacağız. Bademli bal parmak tatlısı. Bunun için ilk önce şerbetimizi ocağa koyalım. Kaynasın ve ılımaya bırakalım onu ki biraz hafif ılıması lazım. Şerbetimizi önce koyalım. 2,5 su bardağı, klasik 200 mililitre su bardaklarıyla 2,5 su bardağı şekerimiz ve 3 su bardağı, 3,5 değil 3 su bardağı suyumuz var. Şöyle bir karıştıralım ve çeyrek dilim limon. Ocağımıza koyacağız. 10 dakika kaynadıktan sonra 10 dakika sonra indireceğiz. Bunu ocağa koyalım ve tatlımızı yapmaya başlayalım. Evet, şimdi tatlımızın malzemelerini sayalım. Şerbetimizi yapmıştık. Tatlımız için bize 3 su bardağına yakın un, aşağı yukarı 3 su bardağı gidiyor. Üzerine sürmek için irmiğimiz var. Onları bir kenara alalım. Yarım su bardağı şekerimiz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, yarım çay bardağı irmiğimiz, 2 yemek kaşığı margarin veya tereyağı, 2 yemek kaşığı yoğurdumuz, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve bir yumurtaya ihtiyacımız olacak. Üzerine koymak için de bademlere ihtiyacımız var. Şunu da söyleyeyim. Evde bademiniz az kaldı, yetmedi ya da yok. Fındık falan da kullanabilirsiniz. Ben evde bu kadar bademim kalmış. Bademli yapacağım. Yetmezse bir iki tanesini de fındık eklerim. Şimdi tatlımızı yapmaya başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Kabımıza yoğurdumuzu, 2 yemek kaşığı margarinimizi, yumurtamızı, yağımızı ve şekerimizi ekleyip iyice hiç pütür kalmayacak şekilde yoğuruyoruz. Yağların iyice ezilmiş olması gerekiyor. Bu arada yağımız oda sıcaklığında olacak. Mutlaka yumuşak olması gerekiyor.
Evet, şimdi irmiğimizi ekliyoruz. Yarım bardak ve alabildiği kadar unumuzu, yaklaşık 3 su bardağı kadar, yine de kontrol ekleyelim. Yumurtanızın büyüklüğü falan fark eder çünkü. Vanilyamızı, yarım paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Ve yumuşak bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur olacak malzememiz. Şimdi yumuşak bir hamur elde ettik ve buna şekil vermeye başlayalım. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz. Yuvarlıyoruz ve bu şekli veriyoruz. Böyle. Tekrar yapalım aynısını. Böyle. Hepsini tek tek aynı şekli vereceğiz. Hamur yumuşak olduğu için kolay şekil alıyor. Uğraştırmayacak sizi de. Şöyle şu şekil göstereyim. Böyle. Hepsini tek tek yapalım. Tatlılarımın hepsini hazırladım. Şimdi bu şekilde hazırladığımız tatlıları irmiğe bulayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Tek tek hepsini arkalı önlü irmiğe bulayacağız ve tepsimize yerleştireceğiz. Bir tepsi tatlı çıkıyor bu tariften. Gayet yeterli oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bir tepsi tatlı çıktı. Hepsini tepsimize dizdik. İrmiğe bulayıp şimdi badem yerleştiriyoruz aralarına. Fındık da yerleştirebilirsiniz. Badem de yerleştirebilirsiniz. Sonra 180 derece fırında pişmeye göndereceğiz.
Tatlılarımız pişti. İlk sıcağı çıktı. Şimdi şerbetlerimizi dökelim ama ben bir şey söylemek istiyorum. Benim de bademler yeterli olmadı. 4 tanesine fındık koydum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani illa bademli yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi soğuk şerbetimizi üzerinden gezdirelim. Ve 1-2 saat şerbetini çekmesini bekleyelim. Şimdi şerbetin çekmesini bekleyelim. Bademli bal parmak tatlılarımız şerbetini de çekti. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan ceviziyle süsledim. Yapmak isteyen herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmadan çıkmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.